Şimdi selamun aleyküm. Uzun aradan sonra bir tekrardan video çekme fırsatı buldum. Amacım şöyle. Görmüş olduğunuz transporterla bir 10 dakikalık 11 dakikalık bir sürüş yapmak. Kısa olacak, uzun olacak. Ya işte kısa olacak video. Ama yolumuz uzun. Yapabildiğim kadarıyla. 2.0 TDI 106 beygir Transporter T6. Çıkmıyor bak, ayağım tam gaz şu an. Bugün BeamNG'deyiz. Yakında gelebilecek yani birkaç tane daha oyunum var. Mesela Red Dead olsun, neydi? Phasmo olsun. Şey olsun. My Summer Car olsun. Buna benzer bir sürü oyunum var. O yüzden yakında bir sürü oyun gelecek. Yani sadece iki oyuna bağlı kalmak istemiyorum. Bu benim için de zor olur, hani video fikri olsun falan. O yüzden beni de zorlayabilir. Birkaç tane daha oyun bulmaya çalışacağım. Kanalın konseptini değiştiririm belki. Sadece Phasmophobia BeamNG olmaz. Instagram hesabımı açıklamaya koyacağım bu videodan sonra. Orada da birkaç tane böyle hani fırsat oldukça video paylaşmaya çalışıyorum. Onun dışında başka ne söyleyebilirim? Herhalde başka da bir şey yok. Belki kuzenimle çektiğim videolar gelebilir. Ya da çekersem.
Onun dışında böyle yani çok da bir şey demek istemiyorum. İlk attığım videoda sesim arabanın sesinden fazla dolayı gelmiyordu. O yüzden bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Umarım bu videonun da sesi geliyordur. Yani size sesim. Onun dışında yani dediğim gibi bir önceki videonun sorunu oydu. Ama elimden geldiğince farklı oyunlarda, videolarda çekmeye çalışacağım. Setup'ımın el verdiği kadar. Şu anlık pek param yok. <laughs> O yüzden farklı oyunlar alamıyorum. Para çıkarsa bir ara alacağım. Onları da çekeriz. Yayın açmayı tam bilmiyorum ama Twitch'te açmak istemiyorum. Kick'te açmaya çalışacağım. Öğrenebilirsem eğer yapacağım. Yani Kick'ten de devam edeceğim yani. Şu yolu bitirelim. Şu yolu bitirelim, ondan sonra videoyu da bitireyim. Hem benim için yüklemesi kısa süren bir video olur.
Ufak bir aksilik oldu. Bir de şöyle araçlarım var. Yani bunlardan hangisiyle sürüş yapalım yazarsınız. Şu bizim kullandığımız araç. Bu da bunun bir sonraki, yani bir diğer versiyonu, bu da Skoda. Bunu ben de bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Neyse, böyleydi.